Hepinize merhabalar, ben Destek Al Koçlarından Rojvan Gümüş. Bugün bu videomuzda T Y T matematik üzerine konuşacağız. Genelde Y K S serüveninin eleyici partı olan T Y T, genelde diyorum çünkü son sene bizi ters köşeye yatırdı Ö S Y M. Ve bu eleyici partın T Y T'nin yüzde ellisini oluşturan bir matematikten bahsediyoruz. Bu videomuzda size matematikte ne şekilde yaklaşmamız gerekiyor, matematikte eksiklerimiz nerede, bunları anlatacağım. Sizler için çok önemli bir video olacak, o yüzden can kulağıyla dinlemenizi öneriyorum. Videonun sonunda sizler için seçmiş olduğum bir T Y T matematik sorusunun çözümünü yapacağım. O yüzden videonun sonuna kadar izlemeyi ihmal etmeyin. Şimdi geçelim videomuza. T Y T matematik problemlerin öncesi, problemler ve problemlerin sonrası olmak üzere üç ayrı başlıkta inceleniyor. Bu başlıkların hepsi birbirleriyle bağlantılı ve bir önceki parçadaki eksiğimiz bir sonraki parçadaki konuyu öğrenmemizi engelliyor. O yüzden parçaları aşama aşama bitire bitire götüreceğiz ve minik adımlarla zirveye ulaşacağız. T Y T matematik çalışmaya başlamak diye bir şey yok. Eğer henüz başlamadıysanız yarından itibaren başlayıp sürecin sonuna kadar düzenli bir şekilde T Y T matematik çalışıyor olmanız gerekiyor. Peki düzenli bir şekilde çalışmaktan kastım ne? En kötü haftanızda bile haftada en az yedi saat T Y T matematiğe vakit ayırmanız gerekiyor. T Y T matematik emek işidir ve verdiğiniz emeğin ölçüsünde başarı elde edersiniz. Şimdi gelelim en can alıcı noktaya. T Y T matematik denemelerinde neden netlerimiz artmıyor? Soruları yapamamamızın iki sebebi var. Ya soruları bilmiyoruzdur ya da bildiğimiz soruları görmüyoruz. Unutmayın, kırk soruyu görmeden kırk nete ulaşılmaz. Şimdi gelelim ilk probleme. Soruları yapamayanlara. Soruları yapamayanların ya konuları eksiktir ya da o konuda yeterince pratiği yoktur. Şimdi gelelim seviye seviye soruları yapamayanların ne yapması gerektiğine. Birinci seviye. Eğer netiniz sıfır on beş net aralığındaysa sizin öncelikli eksiğiniz problemlerin öncesi diye adlandırdığımız konularda. Bu tarz öğrenciler bir tane kolay, bir tane orta seviye kaynak kitap alıp bu kaynak kitapları eş zamanlı bir şekilde problemlere kadar bitirmesi gerekiyor. Eğer bu konuların herhangi birinde konu eksiğiniz varsa öncelikle YouTube'dan konuyu tamamlayıp sonrasında sorulara geçmeniz gerekiyor. İkinci seviye. Neti on beş otuz net aralığında olanlar. Sizin öncelikli eksiğiniz problemlerin sonrası dediğimiz kısımda. Bu düzeydeki bir öğrencinin bir tane orta seviye kaynak ve kendine uygun anlatımı olan bir YouTube hocasından bu konuları iyice bitirmiş olması gerekmekte. Bu seviye bizim netlerimizi arttıracak olan en önemli seviye. Ayrıca bu bahsettiğim konular A Y T matematiğin de temeli niteliğinde olduğu için bu konuları en ince ayrıntısına kadar çok iyi bir şekilde biliyor olmak A Y T matematik çalışmalarınızda size çok büyük kolaylık sağlayacaktır. Şimdi gelelim son seviyeye, üçüncü seviyemiz. Eğer netleriniz otuz kırk net aralığındaysa yukarıda bahsetmiş olduğum konuların çoğuna hakimsiniz demektir. Bu aşamada bir öğrencinin pratiğini arttırması gerekiyor. Bunun için zor diye nitelendirilebilecek bir kaynak kitap almamız gerekiyor. Zor sorularla uğraşmak hem bakış açınızı hem de pratiğinizi en üst seviyeye taşımanın tek yolu. Bonus olarak bu üç seviye öğrencinin de ortak sorunu olan problemler kısmı. Problemler çok çeşitli soru görebileceğiniz çok geniş bir alan. Bu yüzden düzgün bir plan ve disiplinli bir şekilde kendinizi sürekli geliştirmeniz gerekiyor. Problemlerle ilgili daha detaylı bir video için videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Evet, soruyu yapamayanların problemlerine baktık. Şimdi gelelim soruyu yapabilen ama göremeyenlere. Yani süre sıkıntısı yaşayanlara. Öncelikli yapmamız gereken çözdüğümüz en ufak T Y T matematik testini bile kronometre tutarak çözmek. Bu sayede her soruyu kaç dakikada, her on soruya kaç dakika verdiğimizin bilincine varmış olacağız. İlk aşama bilinç. Her soruya kaç dakika verdiğimiz, her soruya ne kadar uğraştığımızın bilincinde olarak ilerlemek bizi süre konusunda birazcık akıllandıracaktır. İkinci aşama ise süre kıstası koymak. Bunun için kendi başınıza çözdüğünüz bir T Y T denemesindeki matematik kısmı ya da direkt bir T Y T matematik branş denemesi almak. Bu matematik branş denemesini çözerken kendinize benim naçizane tavsiyem altmış beş dakika süre sınırı koyun ve altmış beş dakikada o matematiği bitirmeye çalışın. Bir sonraki hafta altmışa, elli beşe, elliye, gerekirse her soruya bir dakika ayıracak düzeyde kırk dakikaya kadar düşürün ve kendinizi en üst düzeye taşıyın. İlk aşamada süre sınırı biraz sizi demoralize edecektir. Çünkü hem hızlı olmak hem doğru olmak pek mümkün olmayacak ilk aşamada. Ama buna alıştıkça, beyninizi zorladıkça ve kendinizi güçlendirdikçe hem hızlı hem doğru bir sonuç elde edebileceğiz. Evet, tüm sorunları çözdüğümüze göre yukarıda bahsetmiş olduğum şeyleri kullanarak Türkiye birincisinin gözünden bir soru nasıl çözülür ona geçelim. Sizler için seçmiş olduğum çok güzel bir T Y T matematik sorusu. Tamam, şimdi gelelim sorumuzu çözmeye. Aslı arkadaşlarıyla birlikte yemek için her birinde otuz sekiz dilim olan iki tepsi baklava alıyor. Yani totalde Aslı yetmiş altı dilim baklava alıyor diyebiliriz. Daha sonra kendisi de dahil olmak üzere herkesin eşit sayıda yiyeceği şekilde baklavaları paylaştırıyor. Fakat o gün geleceğim dediği halde gelmeyen dokuz arkadaşı olduğundan onların payına düşen miktarı o gün gelen arkadaşlarına eşit olarak paylaştırıyor. Yani Aslı gelmeyen arkadaşlarının payını gelen arkadaşlarına veriyor. Kendine ekstradan herhangi bir pay almıyor. Sonuçta şu oluyor. Gelmeyen arkadaşlarının payını gelenlere verdiğinde Aslı'nın yediği baklava dilim sayısı bir arkadaşın yediğinin yarısıymış. Diyelim ki o gün Aslı'nın yanında olan A tane arkadaş olsun. A sayıda. Bir kişi Aslı, bir de gelmeyen dokuz tane arkadaş. İlk denklemde Aslı'nın hesapladığı şey şuydu. Ben yetmiş altı tane dilimi A artı on kişiye, yani kendim de dahil olmak üzere A artı on arkadaşıma eşit bir şekilde paylaştırıyorum. Ve ilk opsiyonda, hani Aslı'nın düşündüğü opsiyonda herkesin x tane yediğini düşünelim. Herkese x pay düştüğünü düşünelim. Bu durumda şöyle bir denklem yazabiliriz. X çarpı A artı on kişi Eşittir yetmiş altı dilim baklava. Herkesin payına düşen x ve total A artı on kişi var. Gelelim ikinci duruma. Aslı'nın dokuz tane arkadaşı gelmiyor. Yani bir tane A'mız var, Aslı'mız var. Aslı hiçbir payı kendine almıyor. Yani Aslı'nın payı değişmiyor diyebiliriz. Aslı yine X yiyor. Ama son durumda, yani gelmedikleri dokuz arkadaşın gelmediği durumda Aslı'nın o an gelen A tane arkadaşın her biri Aslı'nın iki katı olmak üzere iki x tane baklava yiyor. Bu sonuçta şöyle bir şey oluyor. A tane kişi iki x tane baklava yediğinde iki A x baklava artı bir kişi x tane baklava yediğinde x tane baklava. Sonuçta bunların yine yetmiş altıya eşit olduğunu söyleyebiliriz. Burayı yine x parantezine aldığımda iki a artı bir eşittir yetmiş altı. Bir de buradaki eşitliği buraya taşıdığımda eşittir x çarpı a artı on. Şimdi bu yetmiş altıyı görmezden gelelim. X'ler birbirini götürür. iki a artı bir eşittir a artı on diyebiliriz. Bu durumda a'yı bir tarafa attığımızda a'nın dokuz olduğunu söyleyebiliriz. Zaten a'nın dokuz oluşu çok da mantıklı. Neden mantıklı? Hemen burada a yerine dokuz yazayım. Sonra a'nın dokuz olduğunu, neden mantıklı olduğunu anlatalım. Zaten dokuz tane arkadaşı payını A kişiye paylaştırdığında herkesin payı iki katına çıkıyor. Yani orada da dokuz kişi var, burada da dokuz kişi var. Bir dokuzun payını diğer dokuza verdiğimizde diğer alan dokuz iki katına çıkıyor diyebiliriz. Yani şöyle toparlamak gerekirse bizim total on dokuz tane kişimiz var işin başında. Herkesin payına x tane düşüyor. Gelen herkesin payına, ama bize sorduğu şey Aslı kaç dilim baklava yemiştir? Aslı x dilim baklava yemiştir. Yani Aslı direkt yetmiş altı bölü on dokuzdan dört dilim baklava yemiştir. Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte bir soruyu daha çözmüş bulunmaktayız. Sorularla ilgili vermem gereken en temel tavsiye şudur ki T Y T matematikte bir soruyu okuduğunuzda öncelikle ilk on saniyenizi, on beş saniyenizi ben bu soruyla ilgili ne yapabilirim bunu düşünmeye ayırmanız gerekiyor. Soruyu okudunuz, dokuz kişi var, dokuz kişi gelmiyor, A kişi var, Aslı var, yetmiş altı dilim baklava var, herkesin x tane baklava aldığı bir denklem. Bunların hepsini öncelikle kafanızda on saniye içinde oturtmanız gerekiyor. Yani o işleyiş şu olmalı. Soruyu okudum. on saniye boyunca zihnimi sadece soruya verdim ve o soruyla ilgili ne yapabilirim bunu düşündüm. Bunu yaptığınız an zaten o çok zor gelen T Y T matematik soruların hepsini yapabiliyor olacaksınız. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Daha fazlası için destek al, takipte kal.